Akraba akrabanın ne gülmesini ister ne de ölmesini. Hayat bazen en ağır darbeyi en yakından indirir. Uzak düşman değil, en çok canını acıtan, yakında durup içten içe seni tüketendir. Akraba dediğin seninle aynı kanı taşıyan ama çoğu zaman aynı duayı etmeyen kişidir. Başarıya ulaştığında göz ucuyla bakar, düşersen gizlice sevinir. Ne ölmeni ister çünkü yokluğun içini kanatır, ne de gülmeni ister çünkü o zaman kendi yerinde saydığını hisseder. Kıskanmaz gibi yapar ama kıskanır. Destek olur gibi davranır ama aslında seni geçmeye, senden bir adım önde durmaya çalışır. Seninle büyümüş, aynı sofrada oturmuş, aynı bayramda gülmüş olabilir. Ama bu seni gerçekten sevdiği anlamına gelmez. Akrabalık kağıt üzerindeki bir bağdan ibaret kalmışsa hiçbir anlamı yoktur. Çünkü gerçek yakınlık, birinin yokluğunda içine oturan sessizliktir. Birinin başarısında kalpten gelen bir alkıştır. Oysa çoğu zaman akraba senin başarını kendi eksikliği gibi görür. Bu yüzden alkışlamaz. Sadece izler, bazen de içinden dua yerine beddua eder. Hayatın en soğuk yüzü bazen en yakındakiyle gelir. Ve bu söz işte tam da bunun özeti. Akraba, akrabanın ne ölmesini ister, ne de gülmesini. Gerçekdostluk bazen hiç beklemediğin bir yabancıdan gelirken, seni en çok yoran, en çok yoran, en kanlı bağlarla bağlı olduğundur. İşte hayatın en acı ama en gerçek tarafı da budur.